Taraftarın inanılmaz bir baskısı var.
Adayım değilim.
Yani aday olsa bile yine tepki alacağını az çok kestirebiliyordur.
Tabii ki değerlendiriyor. Dün maç biliyorsunuz kadınlar açılı çocuklar fiyatlar ya Cumhuriyetimizin kutlanması yüzüncü yıl etkinliklerinde e, çok güzel şey oldu. İşte forma süreciyle kriz yaşandı, o çözüldü. E, yüzüncü yıl formasıyla çıkıldı. Bunlar güzel şeyler. Ama e, bunu yaparken de taraftarın hala işte gollerde takıma destek verip e, arkasından e, Sayın Çebi'ye e, istifa e, yapması, onun aday olmaması yönünde çok ciddi telkinlerde bulunması. Sadece bir grup olsa dersiniz ki ya bir grubun sesidir ama e, bütün tribünlerde benzer reaksiyonlar vardı. Sayın Çebi de, Sayın Başkan da bu mesajı görmüştür e, şeklinde düşünüyorum. E, yani dediğim gibi artık bu dakikadan sonra e, Emre Kocadağ e, adaylık sürecine girmiştir. Hatta ve hatta Etiler'de ofisini tuttuğunu e, geçen hafta itibariyle e, duyduk. E, o yüzden e, Sayın Emre Kocadağ'ın adaylık süreci resmen başladı.
Hı hı.
E, Serdar Adalı'ya gelince Sayın Adalı ile geçen hafta ben konuşmuştum. E, ve bu dönemde mesela bir ay süre kaldı. E, Sayın Adalı Amerika'da şu anda. Yani kimisi altı gün seyahatin üzeri diyor, kimisi on bir gün diyor. Yani e, şöyledir, şöyle bakmak lazım bu meseleye. Beşiktaş Başkanı adaylığını düşünen bir isim. Çok kapısına gelmek isteyen var. Aday olması için teşvik etmek isteyen var. Serdar Adalı'yı da geçmişte altı ay hapis yattığı için, Beşiktaş'ta zamanında on milyon euro verdiği için onun aday olmasını isteyenler var ama Sayın Adalı iki defa seçim kaybetti. Bir Fikret Orman'a, bir de Ahmet Nur Çebi'ye karşı. Yani üçüncü bir seçime girip kaybetme riskini göz önüne alamaz. Yani halkın böyle bir teveccühü varken, Beşiktaşların böyle bir teveccühü varken. O yüzden eğer seçim kazanmak isteyen bir aday, aday olmak isteyen bu dönemi nerede geçirir biliyor musunuz? Statta geçirir, ofisinde geçirir, e, kongre kurucu çalışmalarında geçirir. Hasan Arat'ın yaptığı gibi, Emre Kocadağ'ın yaptığı gibi Amerika'da olmaz. Yani Amerika'ya bir hafta gitmek e, büyük şeydir. Yani e, arkasını toparlamak çok zor olabilir. Ben bunu gördükten sonra ben Sayın Adalı'nın da aday olacağını e, bu saatten sonra düşünmüyorum. Yani haklısız hakkı da var. O garanti kazanabileceği bir seçime girmek istiyor. Sağdan soldan sen gir biz seni destekleriz diyen insanlara ne kadar itimat ettiğini bilmiyorum ama e, bir tarafta e, Hasan Arat var, diğer tarafta Emre Kocadağ var. Üçlü bir yapının içerisine girmeyi e, düşündüğünü e, biliyor, düşündüğünü biliyorum. Sayın Emre Kocadağ'ın da e, Sayın e, Adalı'nın listesine girmek gibi bir düşüncesini sorulduğunda, sorduğumda kesinlikle böyle bir e, durum söz konusu değil. Serdar Bey'i severim, değer veririm ama e, ben e, uzun yıllar buradayım, e, ben sürecimi kendim yürüteceğim dediğinde kararlarında e, biliyorum. Böyle olunca da bu on beş ayı, on beş aylık seçimi, çünkü on beş ay sonra bir seçim daha var, e, diğer taraftan e, Hasan Arat, Emre Kocadağ ikilisi üzerinde şekilleneceğini görüyorum. Beşiktaş hayırlı olsun. Tabii eleştiriler de var. Taraftarlar şunu da söylüyorlar. Diyorlar ki e, işte Sayın Emre Kocadağ işte Ahmet Nur Çebi'nin yönetimindeydi. Futbolla ilgili ve birçok konuda kararlarda pay sahibiydi diyorlar. Doğrudur.
Evet, az önce yorum da geldi hatta bu konuyla alakalı.
Evet, yorumlar, evet izleyicilerim doğru yorumdur ama şunu da dikkate almamız lazım. Yani kimseye haksızlık yapmamamız lazım. Ben üç şeye bakıyorum. Birincisi yönetimlerin ne olacağına. Yani Sayın Emre Kocadağ nasıl bir yönetim kuracak? Bunu beklemek isterim. Yani iyi bir yönetim kurabilecek mi? İki, hangi projeleri ortaya koyacak? Yani hangi projeleri gerçekleştirilebilecek? Bu iki. Üç, hangi profesyonellerle çalışacak? Yani şu anda Ahmet Nur Çebi'nin etrafındaki profesyonel kadronun bu süreci iyi yönetemediğini, Ahmet Nur Çebi'ye katkı sağlamadığını gördük. Yeteri kadar sağlamadığını gördük. Zayıf kaldığını gördük. Fenerbahçe Galatasaray ile yarışır noktada olmadığını gördük. O yüzden bu üç faktör önemli. Bir de Sayın Kocadağ konusunda şöyle bir süreç var. E, hep biliyoruz. Mesela örnek vereyim. E, Sayın Şenol Güneş Sayın Şenol Güneş Beşiktaş için gündeme geldiğinde Sayın e, geldiğinde e, oylama yapılmıştı. Oylamada e, Vadi İstanbul'daki Radisson Otel'in beşinci katındaydı. Roof katında da hoca vardı. E, orada mesela oylamada iki kişi şey çıktı. E, Şenol Güneş lehine oy kullandı. Altı kişi e, Lucescu.
Bende mi görüntü gitti bilmiyorum. İzleyicilerimiz de lütfen yorum kısmında belirtirse sevinirim. Şu anda ufak bir donma problemi varsa ona göre bir e, önlem alacağım hemen. Sanıyorum sevgili Fatih Doğan'ın bir telefonu çaldı. Evet, görüntü gitti. Kendisi gelene kadar biz de böyle devam edelim. Biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta başkanlık süreci devam ederken aslında teknik direktör mevzusu da merak ediliyor. Çünkü hem Burak Yılmaz'ın dünkü aldığı galibiyet var hem de bundan sonrası için Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında nasıl bir yol izleyeceği de önemli derken e, sevgili Fatih Doğan yeniden aramıza katıldı.
Ya kusura bakmayın, ben gece sabah dörde kadar telefonlar böyle artık e, önünü alamıyoruz. Kongre süreci başladı. İkinci bir hat almamız lazım sizin için ki kesilmesin diye sağ olsun dostlar arıyorlar e, kongre süreciyle alakalı. Kapatıyoruz ama bir şekilde ulaşıyorlar WhatsApp üzerinden. Şimdi özetle şu, e, başkanlık sistemiyle alakalı. E, Beşiktaş'ta başkanlık düzeni var. E, genelde kararları başkan verir. E, yani Sayın Emre Kocadağ çıkar hangisinde katkısının olduğunu, hangisinde karşı olduğunu kendisi ifade edebilir. Geçen açıklaması vardı. E, yani işte e, Pinheiro ismi geçtiğinde karşı çıkmıştı o dönem. Valerien Ismael olduğunda Okan Buruk olsun demişti. Sergen Hoca'nın gitmesini istememişti. Bunun yanı sıra mesela Şenol Güneş'in Beşiktaş'a gelmesinde oylama yapılıyor. Yöneticiler altı kişi Lucescu diyor. üç kişi Rıza Çalımbay diyor. Ee, işte şey döneminde, e, ikinci, son dönemde Sergen Yalçın'dan sonraki dönemde iki kişi de Şenol Güneş diyor. Şenol Güneş üçüncü sırada normalde. Başkan yönetimi dinlese Lucescu'yu göreve getirmesi gerekiyor. Ya da ikinci sırada Rıza Çalımbay'ı getirmesi gerekiyor. Şimdi kim geldi? Şenol Hoca geldi. E, bir yönetici bir de başkanın kararıyla e, bu süreç oldu. Mesela bu süreçte e, Emre Kocadağ'ın da e, duhlu yok. Yani şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tür durumlarda başkan son sözü söyler, e, yöneticiler de bunu dinler. Yani o yüzden e, ben başkanın kararlarından bağımsız hareket e, etmedim, benim futbol görüşüm farklıydı derse e, bunun haklılığını gösterecek argümanlar da olabilir. Tabii ki şunu e, söyleyebiliriz. Her başkan ve yönetim bu işin paydaşıdır. E, hiç kimse bunu ayıramaz. Yani Fikret Orman dönemindeki e, yapılan iyilikler kadar olumsuzluklardan da Ahmet Nur Çebi sorumludur. E, o da ikinci başkanıydı. Daha etkin bir roldeydi. Mali işlere de bakıyordu. E, bu dönemde de Ahmet Nur Çebi'nin doğrularından ve yanlışlarından da e, Emre Kocadağ pay sahibidir. Bunu hiç kuşkusuz ama ya bütün suçu Ahmet Nur Çebi başkan olarak verdiği sportif kararlarla ilgili ya da birçok kararlarla ilgili e, Sayın Emre Kocadağ e, onunla eş tutmak o konuda haksızlık olur diye düşünüyorum. E, ama dediğim gibi hem Sayın Emre Kocadağ'ın hem de Sayın Hasan Arat'ın projelerini dinleyecek camia, bakacak, değerlendirecek. E, ama şu anda e, Emre Kocadağ'ın e, çok gayretli çalıştığını, e, çok e, ciddi çalışmalar yaptığını, e, bütün Beşiktaş'ın önde gelenleriyle, eski başkanlarıyla görüşüp projelerini anlattığını, kurul başkanlarına gidip neler yapmak istediğini, neler yapabileceğini, nasıl bir ekip kuracağını e, anlattığını ve bu şekilde de e, önemli mesafeler kat ettiğini de söyleyelim. Yani Emre Kocadağ da Ahmet Nur Çebi'nin süreci kitlemesine rağmen e, boş durmayarak çalışmaları bizzat yürüterek aday olacakmış gibi, ki hiç bu saatten sonra artık adaydır bana göre, geri dönüşü yok. E, çalışması da onun doğru bir stratejisi olmuş. Ofis tutması ve e, bu çalışmaları yapması e, onun kazancı olmuş. Aksi takdirde belki de Sayın Ahmet Nur Çebi beklemeyip e, bu bir ayı boş geçirseydi e, belki de e, Emre Kocadağ için çok dezavantajlı bir durum oluşabilirdi.
Çok geç kalmış olacak.
Evet, izleyicilerin e, Çebi'ye öfkesini, bu yönetim olan tepkisini ben de anlıyorum. Ben de yeri ve geliyor, anla, kabul ediyorum. Ben de geldim, eleştirdim. Belki de en çok ben eleştirdim. Ama e, Dediğim gibi kendi fikrimi, kendi görüşümü, otuz yıllık birikimimi e, gözetlediğim zaman bundan önce olduğu gibi bundan sonra da e, insanlara bir şans vermeyi, özellikle Beşiktaş'ı yönetmeye talip, başkanlığa talip insanlara saygı duyduğumu ve onların projelerini, listelerini, e, kuracağı profesyonel kadroları takip ederek e, şimdiye olduğu gibi bundan sonra da aynı objektiflikle ve Beşiktaş'ın e, taraftarını aydınlatıcı bilgilerle bu süreci yöneteceğimizi söyleyebilirim. E, listeler